Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir modelin yapılış aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili de aktif hale getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle ben modelimin yaprağını yaparak başlayacağım. Şöyle yeşil ipimi aldım. Şuradan düğümümü atarak başlıyorum. 3 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. İpimi diğer tarafa geçirdim. Zürafa sayımı 2'ye düşüreceğim. İpimi tekrar diğer tarafa geçirdim. Şimdi arkadaşlar şu ipimin içine 2 tane zürafa yapıyorum. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Yanlardan arttırıyorum arkadaşlar. 3 zürafam oldu. İpimi tekrar diğer tarafa geçirdim. Yanlardan arttırmayacağım arkadaşlar. Yanlış yaptım. Ya şimdi ipimi çekiyorum. Hemen yanındaki zürafama düğümümü atıyorum. Şöyle hemen aynı zürafaya bir daha batırıyorum. 2 oldu. Sonra diğer zürafama batırıyorum.
Zürafa sayım 3 oldu. İpimi diğer tarafa geçirdim. Yine hemen yanındaki zürafama batırıyorum. Yanlardan arttırmıyorum arkadaşlar. Sadece ikinci sırada arttırma yapıyorum 3'e ulaşmak için. Sonra ortadan arttırıyorum arkadaşlar. 3 sıra üçerli çıktım arkadaşlar. Şimdi artık ortadan arttırmıyorum. Bitireceğim artık. Şöyle 2'ye düşürdüm zürafamı. Birinci zürafamı da yaptım. 1'e düşürüp şimdi içine girip sıfırlayacağım. Evet, şöyle bir yaprağımızı yaptık. İpimi kesmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle aşağı indireyim yine yuvamın içine. Şu şekil yaparak yuvamın içine indireceğim. Evet, yaprağımızı tamamladık. Şimdi minik bir dal yapacağız. Aynı şöyle aynı yuvamın içine şimdi düğümü attıktan sonra bir tane zürafa yapacağım. Zürafamın üstüne çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle düğümümü attım. İpimi üste çıkardım. Şimdi onun içine girip bir tane zürafa yapıyorum üstüne arkadaşlar. Şu şekil. İçine girdim, üstüne düğümümü attım. Şu şekil minik bir tane dal yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi kesmeden şöyle iğnemden çıkartıyorum. Şu şekil bırakıyorum. Şimdi motifimize geçeceğiz.
Motifim için şöyle ipimi bıraktım, uzun bıraktım arkadaşlar biraz. Şimdi motifim için de yeşil ip aldım öncelikle. Şöyle bir tane sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine 5 tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Şu boyda olması yeterli. Şimdi kirpiklerimin üzerinden geçeceğim. Her bir kirpiğimin üzerinden geçtim. Arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Hemen şu kirpiğimin içine bir tane zürafa yapıyorum. Sonra hemen şuraya yapıyoruz bir tane kirpik, yani zürafa. Şu şekil. Tekrar şu kirpiğimin içine yapıyorum arkadaşlar. Şurada. Şu kirpiğimin içine zürafamı yapıyorum.
Şu şekil. Sonra şu yaptığım en son yuvanın içine. Bu şekil arkadaşlar tam 8, 9 tane zürafamız oluyor. Şöyle yaptım. Son olarak şu kirpiğimin içine de yapıyorum. Toplamda 8 tane zürafamız oluyor arkadaşlar. İlk zürafamın içine girdim. Şöyle düğümümü attım. Şimdi diğer zürafalarımın üzerinden geçiyorum bir sıra. Evet, bu şekil arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bu şekil yeşil iple olanını tamamlıyoruz. Zürafa sayılarımız 8 arkadaşlar. 8'e düştü. Şimdi tek ipimi çıkartıyorum iğnemden. Şimdi pembe ipimi alacağım. Baştan düğümümü atarak başlıyorum.
Baştan bir tane kirpik yaptım arkadaşlar. Kirpiğimin içine girip üstüne düğümümü atıyorum. İpimi üste çıkardım. Şimdi aynı yere batırıp çok minik bir tane kirpik yapıyoruz. Çok minik. Şu şekil. İpimi aynı yuvamın içine indiriyorum. Aynı zürafamın. Şu şekil arkadaşlar. Tekrar ipimi yukarı çıkartacağım. Şöyle üste çıktım. Düğümümü attım. Yine aynı şekil minik bir tane kirpik yapıyoruz. Çok minik. Şu şekil arkadaşlar. İpimi aynı zürafamın içine indiriyorum. Şu şekil arkadaşlar. Hemen diğer zürafama geçtim. Burada da aynı şekil bir tane kirpik yapıyorum. Şöyle birazcık daha büyüteyim. Kirpiğim minik oldu sanki. İpimi yukarı çıkardım. Şöyle düğüm attım. Şekil. Minik bir tane kirpik yapıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Aynı zürafamın içine ipimi indiriyorum. Tekrar şöyle kirpiğimin içine girip ipimi şöyle üste çıkardım, düğüm attım. Düğüm attıktan sonra minicik bir kirpik yapıyoruz. Şu şekil. Aynı zürafamın içine indiriyorum. Şu şekil arkadaşlar. Diğer zürafama geçiyorum. Diğerlerini de aynı şekil tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekil tamamladık. Şimdi yeşil ipime, uzun olan yeşil ipime iğnemi taktıktan sonra şöyle ikiye katlıyorum. Şimdi dikeceğim arkadaşlar. İkiye katlayıp aşağı kadar dikeceğim.
Evet, motifimizi tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekil bir motifimiz oldu. Çok güzel, kibar bir motifimiz oldu. Şimdi de motifimizin tomurcuğunu yapacağız. Sarı ipimi aldım. Şimdi parmağıma, şöyle baş parmağıma dolayayım en iyisi. Baş parmağıma şöyle ipimi 15-20 kadar ipimi sarıyorum arkadaşlar. Şöyle düğüm attım. Şöyle parmağımdan çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi makasla kesiyorum ortadan. Şimdi arkadaşlar iğnemi alacağım. Şöyle yere koyup iğnemle şu şekil yapıyorum. İplerimi açıyorum arkadaşlar. Fazla olan ipimi kesiyorum. Şöyle biraz daha keseyim. Büyük geldi sanki. Şöyle motifime takayım.
Birazcık daha uzun geldi sanki. Birazcık daha kısaltacağım. Evet, motifimizin tomurcuğu da tamam. Şimdi arkadaşlar şu bıraktığım yaprağımı iğnemi geçirdikten sonra şöyle motifimi ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, motifimi de ekledim. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel tatlı bir motif oldu. Ara modelim olarak da şu modeli seçtim. Bir tane zürafa boş bırakıyorum. Diğer zürafamı da yuva yapıp içine iki tane kirpik yapıyorum. Evet arkadaşlar, ara modelimi de yaptım. Şu şekil bir tane daha motif ekleyeceğim şu tarafa. Evet, şöyle modelimizi göstereyim arkadaşlar. Diğer çiçeğimi de motifimi de yaptım. Şu şekil modelimiz arkadaşlar. Düz yazmaları yaparsanız çok güzel yakışır. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Beğenmeyi unutmayın.